Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe ders kitabımızın Hasan Latif Sarıyüce metnimizin konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz ve hazırlık çalışmalarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir alanda başarılı olan bir büyüğünüzle onun bu yolda ne tür zorluklarla karşılaştığını konuşunuz. Sohbetiniz sırasında defterinize notlar alınız diye belirtmiş arkadaşlar. Evet, amcam makine mühendisidir. Bu alanda nasıl başarılı olduğu, hangi zorluklarla karşılaştığını sorduğumda başarılı olmak için planlı ve düzenli çalıştığını, bu şekilde başarılı olduğunu belirtti. Ders çalışmak için bugünkü gibi kaynak kitapların çok olmadığını, arkadaşlarıyla ortaklaşa kitapları kullandığını belirtti. Sizler de bir büyüğünüzle konuşup bu konuda açıklamaları defterinize yazabilirsiniz arkadaşlar. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz demiş arkadaşlar. Metni mutlaka mutlaka not alarak okuma tekniğine göre arkadaşlar okuyoruz. Ardından etkinliklerimizi cevaplıyoruz. Önemli gördüğümüz yerlerin altını çiziyoruz. Evet, metni okuduğumuzu varsayarak birinci etkinliğimizle başlıyoruz arkadaşlar. Metinde geçen bazı kelime ve kelime grupları harfleri eksik olarak verilmiştir. Anlamlarından yola çıkarak bu kelimeleri ve kelime gruplarını bir dilin harflerini tanıtarak okuma öğrenmeyi sağlayan kitap. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Alfabe diyoruz. Yazalım. Alfabe. Bağda ürünün toplanması. Evet, burada arkadaşlar bağ bozumu diyoruz. Bağ bozumu. Köy, pazar ve benzeri yerlerde dolaşarak ufak tefek tuhafiye eşyası satan kimse. Burada arkadaşlar çerçi diyoruz. Bitkilerden türlü yollarla çıkarılan veya kimyasal yöntemlerle yapılan kokulu ve uçucu sıvı. Buna da arkadaşlar esans diyoruz. Bitkilerin esansı çıkarılıyor arkadaşlar. Evet, düzeltelim. Esans. Masal anlatıcılarına verilen ad arkadaşlar. Masal. Evet, şöyle yazalım. Masal anası. Evet, koyun ya da keçi postu arkadaşlar. Bu da nedir? Posteki olacaktır. Posteki. Gösterişsiz, süssüz, sade arkadaşlar. Bu da yalın olacaktır. Evet, kelimelerimizi anlamlarından yola çıkarak eksik harflerini bularak tamamladık. Şimdi ikinci etkinliğimize geçiyoruz. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Hemen sorularımıza bakalım. Evet.
1. Hasan Latif Sarıyüce'yi çocukken mutlu eden şeyler nelerdir diye sormuş. Hasan Latif Sarıyüce'yi çocukken neler mutlu ediyordu arkadaşlar? Yaşamının doğanın içerisinde geçmesi ve çeşitli hayvanlara şahitlik etmesi mutlu eden şeyler. İkinci sorumuz, metinde geçen bu güzel doğa benim yazılarıma hala kaynaklık etmektedir şiirli bulunan anlatımın öz suyu oradan gelmelidir ifadesinden yola çıkarak Hasan Latif Sarıyüce'nin başarılı bir yazar olmasının altında ne yatmaktadır açıklayınız demiş. Hasan Latif Sarıyüce'nin başarılı bir yazar olmasının altında doğadan aldığı ilham ve doğayla iç içe olması yatmaktadır. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar, yazarın gittiği ilkokulu ve eğitim imkanlarını kendi okulunuz ve imkanlarınız ile karşılaştırınız diye belirtmiş. Evet, yazarın gittiği ilkokulu ve eğitim imkanlarını kendi okulumuz ve imkanlarımız ile karşılaştırdığımızda arkadaşlar, yazarın okul hayatı eksik geçmiş. Benim okul hayatım ise çok donanımlı öğretmenler ve yararlanabileceğimiz birden fazla kaynak imkanları geçiyor diyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Yazarın çocukluğunda okuduğu ilk kitaplar hangileridir demiş. Yaralı Ardıç Kuşu ile Çam Ağacı, Kerem ile Aslı yazarın okuduğu ilk kitaplar olarak belirtebiliriz. Hasan Latif Sarıyüce'nin yazdığı ilk romanın adı nedir? Bu romanı kaç yaşında ve ne kadar sürede yazmıştır? Bekir ile Serci yazarın ilk romanıdır. Bu romanı 2 ayda yazmıştır. Hasan Latif Sarıyüce yetişkinliğinde hangi mesleklerle uğraşmıştır? Hasan Latif Sarıyüce yetişkinliğinde öğretmenlik, milletvekilliği ve yedek subaylık meslekleriyle uğraşmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu şekilde etkinliğimizdeki 6 soruyu tamamlamış olduk arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimiz ile devam ediyoruz. Evet, birinci temada yer alan Albert Einstein başlıklı serbest okuma metni ile Hasan Latif Sarıyüce başlıklı metnin tür ve anlatıcıları bakımından karşılaştırınız demiş. Hasan Latif Sarıyüce başlıklı metnin türü arkadaşlar nedir? Otobiyografidir. Yazalım o zaman. Otobiyografi. Evet. Bu metinde birinci kişili anlatım kullanılmaktadır. Birinci kişili anlatım kullanılmaktadır diyebiliriz. Albert Einstein başlıklı metnin türü arkadaşlar nedir? Biyografidir. Evet, metnin türü biyografi. Şöyle yazalım. Biyografi. Bu metinde üçüncü kişili anlatım kullanılmaktadır. Üçüncü kişili anlatım kullanılmaktadır. Karşılaştırmamızı bu şekilde yaptık arkadaşlar.
Evet, dördüncü etkinlikteyiz. Aşağıdaki fiilleri yapılarına göre inceleyerek uygun kutuları yerleştiriniz demiş. Arkadaşlar fiiller basit fiiller, herhangi bir ek almamış, yapım eki almamış fiillere bizler ne diyorduk arkadaşlar? Basit fiiller diyorduk. Türemiş fiiller ise arkadaşlar yapım eki, bakın belirtelim. Yapım eki almış fiiller diyorduk. Bu yapım ekleri arkadaşlar yeni bir kelime ortaya çıkarıyordu. Birleşik fiiller ise arkadaşlar iki tane kelimenin bir araya, sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu kelimelere diyorduk birleşik fiiller arkadaşlar. Evet, basit fiiller yapayım, aldın mı ekleyelim. Türemiş fiiller arkadaşlar inceltirler, inceltmek, tir. Bakın inceltir. Anlayamazsın, anlamak artık anlamamak, anlamak. Etkilendim, etkilemek, n ve d eklerini almış arkadaşlar. Etkilendim, etkilenmek, etkilenmek şeklinde türemiş fiilleri ifade edebiliriz. Gözden kaçırdılar, gözden kaçırmak, çözdürüvermiş, çözdür vermek, duyabilmiştim, duymak, ebilmek, duyabilmek şeklinde birleşik fiilleri ifade edebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci etkinliğimizdeyiz. Hasan Latif Sarıyüce'nin otobiyografisinden hareketle başarılı olmanın çalışmaya mı yoksa yeteneğe mi bağlı olduğunu sınıf arkadaşlarınızla konuşunuz. Konuşmanızda tartışma ve güdümlü konuşma tekniklerinden faydalanınız demiş arkadaşlar. Başarı hem çalışmaya hem de yeteneğe bağlıdır. Yeteneği olan bireyler çalışarak yeteneklerini geliştirir ve bu sayede hedeflerine ulaşır. Çalışma, azim ve sabır yetenek kadar önemlidir. Yetenek doğuştan gelir ancak çalışma kişinin kendini geliştirmesini sağlar. Tartışma sırasında her iki kavramın da başarıdaki rolü örneklerle açıklanabilir arkadaşlar. Bu şekilde bir sizlere örnek bir tartışma, konuşma metni paylaşmış olduk. Altıncı etkinlikteyiz arkadaşlar. Yukarıdaki metnin verdiği mesaj hangi özdeyişlerle ilişkilendirilebilir işaretleyiniz demiş. Raflarda çok sayıda kitap vardı. Öğrenciler serbestçe kitap alıp bir masaya geçerek okuyorlardı. Ben de siyah ciltli kalın bir kitabı gözüme kestirdim. Üstünde Fransız Edebiyatı Antolojisi yazıyordu. Hazırlayan Reşat Nuri Güntekin. Bu adı ilk defa görüyordum. Aldım. Bir masaya oturacaktım ki içeriye yaşlı bir öğretmen girdi. Yanından geçerken elimdeki kitabı aldı. Sen kaçıncı sınıftasın dedi. Birinci sınıfa bugün başladım dedim. Sen bu kitaptan bir şey anlayamazsın. Başka bir kitap seç dedi. Kitabı rafa koyacaktım ki öğretmenin kapıdan çıkıp gittiğini gördüm. Geri döndüm, sanki bir suç işliyor gibi masaya oturarak kitabı karıştırmaya başladım. Kitapta çok sayıda yazı ve şiir vardı. At başlıklı bir yazımı dikkatimi çekti. Atları çok severdim. Bu yazıdan çok hoşlandım. Yazar atları çok güzel anlatıyordu. Nasıl olmuştu okuduğumu anlayabilmiş, ondan zevk duyabilmiştim. Çünkü ben o güne kadar 150'den fazla kitap okumuştum. Farkında olmadan okuduğum o sevimli halk kitapları benim anlama, kavrama yeteneğimi geliştirmişti. Kitapların güzelliği buradadır işte. Bizi zenginleştirirler, anlayışımızı keskinleştirirler, Duygularımızı inceltirler. Evet, yukarıdaki metnin verdiği mesaj arkadaşlar, işaretlediğimiz başarı belli bir konu üzerinde her gün hiç bıkmadan atılan küçük adımların toplamıdır. Bütün büyük işler küçük başlangıçlarla olur şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Geldik 7. etkinlikteyiz. Bal mumundan inançlara sahip olduğunuz müddetçe güneşten uzaklaşın. Evet, Epiktetos yukarıdaki özdeşten yola çıkarak kararlı olmanın hedefe ulaşmada ne kadar önemli olduğunu anlatan bir yazı kaleme alınız. Yazınızda günlük hayattan örneklere yer veriniz demiş arkadaşlar. Kararlılık başarıya giden yolda en büyük güçtür. Epiktetos'un söylediği bal mumundan inançlara sahip olduğunuz müddetçe güneşten uzaklaşın sözünden zayıf ve dayanıksız bir kararlılıkla büyük hedeflere ulaşmanın imkansız olduğunu anlıyoruz. Gerçekte hedeflerimize ulaşmak istiyorsak güçlü bir irade ve kararlılıkla hareket etmeliyiz. Günlük hayatta kararlılığın ne kadar önemli olduğunu gösteren pek çok örnek vardır. Örneğin bir öğrenci düşünelim. Bu öğrenci matematik dersinde zorlandığı için pes etmek yerine her gün düzenli olarak çalışmaya karar verir. Başlangıçta sorular ona çok zor gelir ama zamanla konuları anlamaya başlar. Bir süre sonra sınavda yüksek bir not alır. İşte bu kararlılığın gücüdür. Başka bir örnek de bir sporcudan gelebilir. Bir atlet yarışmalara hazırlanırken her gün antrenman yapar. Yorulduğu, pes etmek istediği anlar olur ama hedefini unutmadan çalışmaya devam eder. Gün geldiğinde yarışmayı kazanır ve bu başarının arkasında kararlılığın olduğunu anlar. Eğer bal mumundan yapılmış bir inanca sahipseniz ilk zorlukta erir ve kaybolursunuz. Ama sağlam bir iradeyle hareket ederseniz en zorlu engelleri bile aşabilirsiniz. Hayatta başarılı olmanın sırrı kararlılıkla yol almak ve zorluklar karşısında pes etmemektir. Unutmayalım ki güçlü bir irade her zaman güneşe doğru güvenle yürümemizi sağlar diyebiliriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 7. sınıf Hasan Latif Sarıyüce metnimizin etkinliklerin konu anlatımını bu videomuz ile sizlerle birlikte paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.